Amin. Ya mümin, ya Allah, ey imanın mutlak ve sonsuz kaynağı olan, ey kuluna güvenen ve kulundan güven bekleyen, ey imanlar hakkında nihai kararları veren, bize gerçek imanı sevdir ya Rabbi. Ya mümin, ya Allah, sen kendi zatına sonsuzca güvenen bir Rab'sin. Bizi de sana sonsuzca güvenen kullardan eyle. Her imanın eşsiz benzersiz kaynağı sensin. Bizi o kaynaktan kana kana içenlerden eyle. Ya mümin, ya Allah, aracısız kulluğa iman diyorsun. Aracısız kulluğa iman diyorsun. Bizi sana aracısız kul olanlardan eyle ya Rab. İmanını tahrif edenleri lanetliyorsun. Bizi imanı tahrif olmuşlardan eyleme ya Rab. Amin, amin, ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.